Yani.
Aysel Tuğluk onurumuzdur. Aysel Tuğluk onurumuzdur. Hasta mahpuslara özgürlük.
Tecrit insanlık suçudur.
Tecrit insanlık suçudur. Tecrit insanlık suçudur.
Süreçte canımızı en çok yakan ve vicdanlarımızı sızlatan sorunların başında hapishanelerde yaşatılan hak ihlalleri, ağır tecrit koşulları ve mahpusların ciddi sağlık sorunlarına karşın ölümle yüz yüze bırakılmaları gelmektedir. Ateşin düştüğü yeri yaktığı bu zorlu süreçte dört yanı zulümle, işkenceyle kuşatılmış, pandemi koşulları hiçe sayılarak ölümle burun buruna bırakılmış hasta mahpusların sesi olmak, onların çığlıklarını yetkililere duyurmak, tüm bu yapılanları kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Biz ne istiyoruz? Bizler toplumun vicdanını yitirmemiş tüm kesimleri olarak hapishane koşullarında yapılan insanlık dışı bu uygulamaları kabul etmiyor ve bir can kaybı daha yaşamadan ivedilikle koşulların düzenlenmesini, hasta mahpusların tahliye edilmesini talep ediyoruz. Bu zulmü uygulayan zihniyetin ortağı olmak istemiyoruz ve ben de varım diyen bütün vicdanlı kesimleri imzacı olmaya oluşturduğumuz platformla birlikte mücadele etmeye davet ediyoruz. Hasta mahpuslar için açtığımız standta imza kampanyası var. Lütfen duyarlı olalım ve hasta mahpusların sesi olalım. Bizler de imzalayalım.
Biliyorlar. Ama şey, kendi ismim yani isim olarak yazılacak. Sen de yazıp imzalayacaksın, ben de. Evet, öyle.
Ne haber?
Gel.
Bir dakika. Bir dakika. Bırakıyorum.
Aynur gel.
Bir kişi daha gelebilir buraya.
Arkadaşlar tutar mısın?
Siz buraya geçin.
Dur arkadaşım şey yapsın.
Benim getirdiğim bitti.